Bu kazağımıza anti peeling bebe lüks ipinden 2 tane ana renk maviden gitti. Yarımdan biraz fazla da beyaz ipten gitti. Biz bunu 4 numara şişle ördük. Polo yaka erkek çocuk kazağı. Bunun yakasını yapmak için 90 ilmek başlıyoruz. 90 ilmeği başladıktan sonra 12 sıra horaşa örüyoruz. 12 sıra horaşa ördükten sonra yakanın şu geriye rahat kıvrılması için baştan 55 ilmek örüyoruz ve geriye dönerek 20 ilmek örüyoruz. Her geldiğimizde 3 ilmek sağdan, 3 ilmek soldan, 2 kez üçer ilmek alıyoruz. Üçüncüde dörder ilmek alıyoruz ve sonra 4 sıra horaşa örüyoruz. Böylece yakayı tamamlamış oluyoruz. Sıra yaka bittikten sonra dörder ilmek ilik ve düğme evleri için artırıyoruz. Artırdıktan sonra kazağımızın ön kolları ve robayı ayırıyoruz. Bunun için 13 ilmek önün birine ayırıyoruz. 13 ilmek kolun birine ayırıyoruz. 28 ilmek de arkaya ayırıyoruz. Bu düğme ve ilik evleri için ayırdığımız 4 4 8 ilmekle beraber 98 ilmek oluyor. Ön robayı ayırıp aralarda ikişer tane artırma bantı koyuyoruz. Biz burada robalarımızı ajurlu artırmadık. Çünkü delik olmasın diye.
Önü ayırıp kolu da ayırdık, arkayı ayırdık, diğer kolu ayırıp öne geldiğimizde artırma işlemini yaptıktan sonra bir ilmek örüyoruz, geriye dönüyoruz. Ve tekrar diğer öne geldiğimizde de yine artırma işlemini yaptıktan sonra bir ilmek alıp geriye dönüyoruz. Böylece 3 kez birer ilmek alıyoruz. Bir kez 2 ilmek alıyoruz. Bir kez 3 ilmek alıyoruz. Bir kez de 4 ilmek alıyoruz. Sonra da diğer şeyde ilik bandına geldiğimizde onu örüyoruz. Burada yakanın yuvarlak olmasını sağlıyoruz dönüşlerle. Tabii ki herkes bunun büyüklüğünü çocukların kilosuna ve yaşına göre de ayarlayabilir. Biz bu kazağımızda 21 ilmek artırdık. Artırdıktan sonra robamız bitmiş oldu. İki renk kullandığımız için önce bu ön robamızı birleştirdik. Bunun içinde bu düğme ve ilik evlerini ikişer ikişer alarak 4 ilmeğe tamamlamış olduk. Tabii buranın tamamı 6 ilmek. Çünkü 6 ilmek düğme ve ilik bantı, 13 ilmek robanın biri, 13 ilmek kolun biri, 28 ilmek arka, diğer kol ve robada 23 ilmek, 13'er ilmek. Aradaki bantlarımız ikişer ilmek, toplam 98 ilmek. Sonra modelimiz 5 ilmek üzerine kuruluyor. Birinci rengi kullandığımızda 5 ilmek örüyoruz, 1 ilmek boş alıyoruz. 5 ilmek örüyoruz, 1 ilmek boş alıyoruz. Düz yüzünden gittiğimizi ters yüzünden yine boşları boş alıyoruz. Ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz ve ikinci rengimiz, ana rengimiz robadaki. Onu örerken de bu sefer diğer rengin ortasındakileri boş alıyoruz ve böylece yine 5 ilmek üzerine 5 örüyoruz, 1 boş alıyoruz, 5 örüyoruz, 1 boş alıyoruz. Bu sırayı da böylece tamamlıyoruz ve bu şekilde iki renkli çizgilerimizi oluşturmuş oluyoruz ve böylece kazağımızı bitirmiş oluyoruz. Teker teker kolları, arkayı ördük, birleştirdik. Tabii bunu yaşa göre, kiloya göre ayarlayabilirsiniz. Kendinize göre sayılar, tabii bizim bu yaptığımız kazak 3,5-4 yaşlarındakine olur normal olarak.